Hayata geri dönmek zorundasın. Ama bunu nasıl yapacaksın? Seni mutsuz eden her şeyden kaçarak mı? Uçsuz bucaksız bir maceraya atılarak mı? Neden olmasın? Elbette. Peki macera isteğin bittiğinde ya da yorulduğunda iyi hissedeceğine emin misin? Gittiğin yollardan mağrur döneceğinden mesela, kendini bulmak için gittiğin yerlerde hissettiklerinin, yaşadıklarının, arkanda bıraktıklarının acısını dindireceğinden, telafi edeceğinden mesela. Sadece soruyorum. Peki macera isteğin bittiğinde önüne çıkacakların seni huzursuz etmeyeceğine emin misin? Yalnızlık gibi, korku gibi, gecikmişlik gibi, pişmanlık gibi. Peki artık hazırım dediğinde hayatın buna olumlu yanıt vereceğinden emin misin? Bak, özgürlük ve sadeliği seçmenin ruhuna iyi geleceği kesin. Sanırım macera perestliğin en büyük iki amacı da bu. Ama hiç beklenmedik anda kocaman aşık olduğunda ya da belki gerçek bir acıyla tanıştığında sakin kalabilecek misin? Yaşamı dingin algılamakla, demlenmiş olmakla, hissetmekten korkacak halde olmayı, hislerini bastırmayı ya da güçsüzlüğü hep karıştırmışımdır. Özetle hayata geri dönmek zorundasın. En bildik yöntemle hem de. Bam diye.